Ömer sen bu arada Hüseyin'i niye çağırmadın ya?
Evet bence de o nerede?
Ben ne bileyim bu kadar oturacağımızı yani. Ondan çağırmadım.
Ha olabilir tabii.
İkna edemedim mi?
Hadi be.
Sisterim acaba gidip ben mi konuşsam Asiye'yle?
Yani çok bir faydası dokunur mu bilmiyorum ama istiyorsan biz de gidip konuşabiliriz.
Evet geliriz biz de.
Gerek yok çünkü geldim.
Heh. Helal kız sana. Kuzen gibi kuzen. Gel buraya Hubican. Oh aferin kız sana.
Benim canım kuzenim büyüklük yaptı, beni kırmadı, affetti.
Helal.
Var ya üstümden kocaman bir yük kalktı ya.
Ay boş verin ya. Ne yapıyoruz?
Allah ne yapalım işte. Yanık böreğimiz var yersin.
Burada da kedimiz var.
Ama bayağı güzel yani. Ben test ettim. Gayet iyi.
Bak ya iyi ki yaktık ha.
Belki biz ailecek yanık börek hastasıyız. Ben sister'ımın gayet yanık böreklerini çok... Tamam tamam. Of yerim seni. Aferin.